Amerika Birleşik Devletleri'nde üzerinden geçerken uçuyormuş gibi hissettiren bir köprü var, biliyor muydunuz? iki yüz yetmiş beş iki yüz altmış altı metre yüksekliğiyle Özgürlük heykelinden daha yüksek olan bu köprü, devasa bir çelik kemer şeklinde dünyanın en eski nehirlerinden birinin üzerinden beş yüz yirmi beş metre uzanıyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında inşa edilen köprü, bir zamanlar dünyanın en yüksek araç köprüsüydü. Yükseklik korkusu olanlar için geçmek oldukça zorlayıcı olabilir. Özellikle sisli havalarda araçların havada süzülüyormuş gibi hissettirdiği söyleniyor. Yükseklikteki rüzgarın etkisiyle köprü hafifçe sallanabilir ve aşağıdaki nehre bakmak bile korkutucu olabilir. Ancak en ilginci, her yıl Ekim ayının üçüncü cumartesi günü Köprü Günü adı verilen bir etkinliğin düzenlenmesi. Bugün köprüden base jumping'e izin veriliyor, tüm araç trafiği durduruluyor. İnanılmaz değil mi? Bu köprü, Batı Virginia'daki New River Gorge Köprüsü.